Merhaba arkadaşlar, One Man Squad Rank videosunun kırk dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Keyifli seyirler. Aha, ayak sesi var lan. Ha, botçuk, okey. Öl bakalım botçuk. Aha, ayak sesi geldi. Bir botçuk daha galiba. Aynen. Abi şu ön evler boş gibi. Ön evlerden direkt safe zone'a bence girelim. Şöyle aracımı da şuraya koyacağım. Aynen. Öncelikle şu evlere bir bakmam lazım. Okey, görünüşte kimse gözükmüyor. Güzel. Burada kalacağız bir safe. Evet, yeni safe'i attı. Bizden bayağı bir uzağa çekti arkadaşlar. Şöyle bakıyorum, nereye gidebiliriz? Nereye gidebiliriz? Abi bence birazcık erken çıkalım. Şu şekilde şuradan şöyle dolanıp şu kayalıklara gidelim diyorum. Eğer doluysa bir tık daha içlerden şu evlere de girebilirim ama boşsa buraları alalım bence. Oo, sağdan bir A W P sıktı abi. Şu şeyin içinde galiba, değil mi? Aynen aynen orada. Sağda bir smoke var arkadaşlar. Orada adamlar olabilir. Biz gideceğimiz yere doğru gidelim ya. Hiç onlara bakmayacağım şu an. Abi şu ön taraf safe'teyse var ya, burası da güzel yer. Evet, safe'te galiba. Bir dakika. Aynen. Burada kalabiliriz arkadaşlar. Bir safe. Baya güzel yer çünkü. O demin gideceğim pozisyondan çok daha iyi abi burası. Aha, araç var abi. Önde nereye gidiyor? Lan şuradaydı, kayboldu. Orada durdu mu acaba ya? Göremiyorum. Şu aşağımdaki evler de galiba boş. Hiçbir silah sesi, adam belirtisi falan gözükmüyor abi. Evet, safe zone. Ya abi niye hep böyle atıyor ya safe zone? Çok kötü attı gene. Vallahi şu sağdaki mantara oynanabilir arkadaşlar. Şuraya gidebiliriz. Önde evlerde araç var. Zaten oranın dolu olacağı çok belliydi. Oraya gitmenin zaten mantığı yok. Abi son böyle on beş saniye kala falan şuradan şöyle gidip şu şekilde mantara gitmeyi düşünüyorum şu an. Aa, adamları gördüm. O öndeki araba bu arada, kaybolan arabayı da görmüş oldum arkadaşlar. Direkt adamlar şu sağda. Ay, açım yok ama ya. Şu yukarıya çıksam göremez miyim? Bir dakika. Buradan gözüküyor sanki de. Nasıl vuracağım ben onu? Bak bak bak, ağacın arkasına geçti abi. Diğeri de sağda. Sağdakinde A V M olabilir bu arada. Bunlar arkadaki adamlar olabilir arkadaşlar. Tam emin değilim ama olabilirler yani. Direkt burada abi. Bak bak, direkt burayı direkt kesiyor ya. Bunda A V M var abi net. Çünkü ona bakmayacağım arkadaşlar. Tek yeriz Allah. Korkuyorum. A V M'si olmasa her türlü vururuz onu da. Bak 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 bak, hareketleri kes şunu ya. Diğeri de şurada yatıyor abi direkt. Şurada da adamlar var. Ama onlar pek göstermiyor. Nasıl halledeceğim burayı? Aa, safe zone fena değil. Aslında var ya, bunları vurursak bir tık oynanabilir gibi ya. Aha, adam bir şeyler yapıyor. Sağa geçti bir tık. Lan oyun takılıyor.
Abi şu adam var ya, bir vursam. Ama vurulmuyor ki. Şey yok yani, adam akıllı açı yok. Bir dakika. Allah, düştüm bir de ya. Vurur muyuz ya şuradan? Ya oyun niye takılıyor? Oyun takılıyor şu an. Saçmalığa bak. Adam sağda. Gördüm onu. Abi oyun çok takılıyor ya. Böyle vuramam, imkanı yok böyle. Bak bak bak, eğim bile açılmıyor arkadaşlar şu an. Anlamadım yani. Çok saçma bir takılma var şu an. Aha, A V M'yi sıktı abi adam. Şu öndekini de ben bir vursam var ya. O kadar rahatlayacağım ki. Ama böyleyken oynayamıyorum bile yani oyunu. Çok kötü oldu bu ya, bu kadar takılması. Ya benim şu arka tarafa acaba araçla gidebilir miyim derken. Şurada abi adam. Baygın. Çok takılıyor arkadaşlar. Şurada ya diğeri de. Ya takılma oyun! Bak sinirlendim ya. Şurada yatıyor ya adam. Onu vuramıyorum ya. Ona sinir oldum. Neyse dur, şöyle bir şey yapacağız. Arabayla bir hamle yapalım arkadaşlar. Aha, gördü beni. Yapma. Tamam. Oynayacak. Gel bakalım. Yemin ederim abi o kadar takılıyor ki oyun, anlamadım ya. Tam fight esnasında da takılmasın ama ya. Ah, dokuz puan. Aa, adam iniyor. Bir saniye. Evlere direkt adam indi bu arada. Evet, sağ ev... Ne? Yapma. Şu arabayı alıp benim gitmem lazım da vuramazlar ya. Evet evet vuramazlar. Abi ben bir tık gider gibi yaptım da bu evlerde duracağım, birazcık kaşınıyorum arkadaşlar. Eksi yesim var birazcık. <laughs> Bakalım bunlara bir bakacağım çünkü. Vallahi bu adamlar bana oynamadı ya galiba. Göremiyorum yani hiçbirini abi. Garip. Ayak sesi. Vallahi ayak sesi var. Evin içinde. Bot musun, gerçek oyuncu musun? Söyle bana. Yeleğim de yok ya. Aha. Bot gibi sıktı ya, bilmiyorum. Çok korkuyorum şu an, bir dakika. Lan neredesin değişik? Ha burada. Okey okey. Bot çıkmış ya. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bir tık sıkıntılı bir safe zone'la karşı karşıyayız. Hemen şu canımı basacağım. Şu ön evler boş mu ya? O ön evler boşsa oradan direkt girmem lazım çünkü. Şurayı falan alsam bile bana yeter. Aynen. Orası boş ya. Direkt oraya doğru ilerleyeceğim. Ha buraya geldim. Hafif kastı oyun burada ama bilmiyorum. Adam olmayabilir. Aa, adam var. Adam var abi. Diğer şeyde adam var arkadaşlar. Zıplıyor bak. <laughs> Şuna bak, zıplıyor zıplıyor hareketler yapıyor ya. Bunu vurabilir miyim ya? Çok hareketli abi. Acayip hareketli. Bir yere ateş ederse vururuz da. Diğer türlü birazcık zor. Aha sabit kalıyor. Yo. Bunu vurmayı çok istiyorum ya. Ama çok hareketli. Bak bak bak. Aha biri de daha yakında arkadaşlar. Bir saniye, ben bunu indiririm bu arada. Dur. Şu an ses vermeyelim. Şu an sadece sabit kalalım. Bir değiller çünkü. Şöyle bir gözükmeyecek şekilde durayım da.
Abi adam orada. Okey, evin içinde şu an. Yeni safe'i de atacak. Aha. Aha buraya geliyor. Vallahi buraya geliyor. Tamam. Sen bir öl kardeşim. Güzel. Bir tane indirdim buradan. Güzel oldu. Arkada da abi o zıplayan adam buraya doğru oynayacak büyük ihtimalle. Bakalım bakalım. Aha gördüm onu direkt. Allah bomba geldi. Bir saniye. M G var. Atladı oraya, düştü galiba. Tamam. Oynuyor mu ya bu? Aha. Biri solda bir yerde. Şu bombayı bir tutun. Aga. Bir saniye. Lan. Aga M G var ya. Biraz yedi. Solda bir arkadaşı daha var. Aynen. Burada. Güzel. Bir kaldı. M G var ama onda. Direkt burada. Yat lan aşağı. Oy, çok güzel bir V üç attık abi. <laughs> Şunun M G'sini alacağım. Bu arada arkadaşlar safe zone'u bize atmış. Çok güzel safe zone. Araç geldi. Üste geldi, gördüm. O M G yalan oldu galiba. Onu alamayız. Şurada direkt. Ah be. O M G'yi almayı istiyordum var ya. Hemen bir enerji basayım. Sağlı varlar direkt. Problem birazcık burası. Ama birazcık böyle. İnşallah A V M'leri yoktur ya. Oynuyorlar mı? Aa, geri çekildi galiba adamlar. Galiba geri çekildiler. Bir saniye. Şuradan bir loot yapayım hemen. Tamam. Şu M G'yi bir alabilir miyim kardeşlerim? Oley. M G'mi de aldım. Gayet güzel oldu. Ha bunlar benim arabamı al. Al. O ne lan? A V M sıktı. Oo, adam varmış burada. Hala adamları var burada ya. Burada oynuyorlar da ben nasıl aşağı ineceğim abi? Benim aşağı inmem lazım arkadaşlar bir şekilde. Adamların arabası var. Şu altta direkt. Ama oraya geçmek çok zor. Direkt burada abi adam. Oo, ben altı x'i üçe çekmemişim bile. Kankim. Aga ben bunu nasıl vuracağım? A V M'si var ya. Çok yedi. Oha, headshot da yedi. Düşmedi ya. Şu an bir karşıya oynayacağım. Hadi. Geçtim. Aha, Safety yine buraya çekti. Araba gazda kaldı. Ben bu arabayı almakla o yüzden uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Şu ön eve doğru gidelim. Bu taraflarda oynamamız lazım abi. Aynen. Buralarda. Zaten sol buraya geçmenin hiçbir mantığı yokmuş. Aynen. Biz şu direkt mavi eve geçelim. Yalnız adamlar safe'e çok iyi hakim ya. Çok avantajlılar. Oyunda da çok kişi var. Burada yaşayabiliriz işte. Birazdan büyük ihtimalle herkes birbirine girecektir çünkü.
Araç geliyor. Kafaya mı geldi? Ay kafaladılar arkadaşlar. Vallahi kafaladılar. Bir saniye. Nasıl çözeceğiz burayı? Bombalar geliyor. Problem. Öldüm ya. Dört kişiler. Gel buradan. Aga direkt dört kişiler ya. Aynen öyle arkadaşlar. Yani yapacak hiçbir şeyim yok da neden burayı oynadınız kanka? Neden? Sizin pozisyonunuz çok güzeldi mesela. Neden bana kafa atıyorsunuz? Bu salak herifler bana <laughs> kusura bakmayın ama kafa atmasalardı çok daha iyi sıralama yapacaktım ya. on dört puan. Abi direkt altında araç var da bu adam benim altımdaki araca iniyor değil mi? Evet abi. Net altındaki araca iniyor. Oo, şuralara da inenler var. Bir dakika, ben şuradaki buggy'yi almam lazım. Altında da bir buggy varmış. Abi şunu alalım. Bu ne? Çok kalabalık arkadaşlar etrafım. Sıkıntı olacak birazcık. İnişler çok önemlidir arkadaşlar. Şu rank maçlarında ilk inişleri çok iyi yapmanız lazım. Hayırlısı bakalım. İnşallah ölmeyeceğiz ya. Abi direkt şuradan bir sıkanlar var. Bunlar bot mu gerçek oyuncu mu anlamadım ya. Belki bot olabilir ha bunlar. Şuradan bir silah bulabilir miyim abi? Jeton çıktı. Şunları vurmak istiyorum çünkü beleş kill abi sonuçta. Ama silah vermedi ya bana. Ne yapacağız? Onları ezebilme ihtimalim var mı? Bot mu değiller mi onu anlayamadım ya. Galiba değiller ama gidelim neyse. Araba geliyor. Duydum. yüzde yüz duydum. Araç geldi abi. Nereye geldi lan o araç? Şu evin biraz daha arkasına geldi galiba. Koşarak mı devam edecek acaba? Bir bakacağım. Bence bu adamlar eve oynayacaktır abi. Bunu belki vurabiliriz. Vallahi arkadaşlar bu adam hiç gözükmüyor ya. Vallahi anlayamadım yani ne yaptığını. Neyse ben arabama geri dönüyorum. Başka yeri lootlayacağım. Adam! Lan! Bir dakika. Evet. Bayağı adam. Oo. Bir dakika. Çok iyi prefire attı. Bu nereden çıktı yalnız? Kiti bastım. Güzel. Yat lan aşağı. Oğlum bu ne? Bu çocuk ne biçim sıkıyor? Geber ya. Bu ne abi? Adam çok iyi prefire atıyor ya. Kanka hile değilsen helal olsun bu arada. Yani ölebilirdim. Çok iyi oynuyordu. Aha, ayak sesi. Bir dakika burada. Okey, bu bot. Oğlum Arda Sevcan diye bot mu olur lan? Şu an fark ettim de. <laughs> Adam lan. Bot değil mi bu? Aa, bot değil. Bot sandım. Senin ben... Ya neden öyle bir şey yaptı ki? Adam bildiğin sıkmayı saldı. Ya. Eksi beş yedim bak, şaka gibi. Lootum da çok güzeldi ya. Adam var lan burada. Bot ya bot. Gene bak. Gerçek oyuncu olmasın gene abi. Bot ama ya bence. Bot bot.
Oo, oha dur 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 dur. Direkt önümde smoke var lan. Adamlar var arkadaşlar direkt önümüzde. Ne alaka ya onlar? Smoke'un orada ben bir adam gördüğüme eminim. Aynen var. Şurada bir yerdeydi o da. Oo, geri döneceğim. Bir dakika. Lan hayır. Direkt sağlık çantası basalım. Çok kalabalıklar. Buradan gitmem lazım. Buradan gitmemiz lazım. Nereye gideceğim ki? Yani şu Melisa taraflarına belki gidilebilir. Bayağı kalabalık. Sıkıntı ya. Allah, gördüm adamı yine. Şöyle hemen araca bir binelim. En sağdan alıp inşallah tekerim gitmez ya. Arka teker sağlam kalması lazım abi. Arka giderse öldük arkadaşlar. Hadi. Bura boş olsun bir de. Boş mu lan? Vallahi girdim. Bir tık araba falan var ama boş gibi gözüküyor. Bilmiyorum. Güzel. Bir şekilde geldim buraya. Gayet iyi. Okey. Şeyden sıkıyorlar. Şu ön bina da boş değil mi? Tamam, orada boş. Tamam, iyiyiz şu an. Aynen, problem yok. Şöyle bir adamlara bakmak istiyorum abi. Direkt şuradalar. Aynen, gördüm onları. Okey. Şu an bizle uğraşmıyorlar ve safe zone'u çok güzel çekti. Safe zone bizde. Aa, evin orada da adam var. Okey, onu da gördüm. Direkt şurada. Oradan beni kesiyordu lan direkt. Aha, araba geldi. Bir dakika. Kafa mı geldi? Yoksa? Yok, kafa değil. Adam bakıyor galiba bana oradan. Bir dakika. Aa, ne oluyor oğlum orada? Birden fazla mı adam var acaba orada? Evet evet evet. Fight'a girdiler arkadaşlar orada. Bir saniye. Aa, baygın. Güzel. Hadi. Lan neredesin? Göremiyorum. Ah be, vuruyorum ama. Göremiyorum var ya adamı. Bir dakika. Aha şurada. Aha aldım valla. Vallahi billahi aldık arkadaşlar. Biraz zor oldu ama çok güzel be. O kill almam bayağı iyi oldu bu arada. Bir kill bir kill'dir abi. O ne abi? Sağdan bir yerden biri sıktı. Nereden sıkıyor lan o? Allah Allah. Şuralardan bir yerlerden sıkıyor. Aa gördüm galiba lan, bir dakika. Şunun çatısına mı çıkmış? Lan niye bakamıyorum ben oraya? Evet evet orada. Bir saniye. Ah be. Bir iki tane vurdum da headshot atamadım ya. Uuu bayağı kas. Ne? Ne oluyor? Aha kafa geldi oraya arkadaşlar. Vallahi kafa geldi oraya. Bayağı birbirlerinin içinden geçti adamlar. Oradaki takımın biri yok oldu abi. Güzel. Gelen takım yok oldu büyük ihtimalle. Rushlayan takım yok oldu. Oo yeni safe'i gene çok güzel çekti. Ben yine safe'teyim bu arada. Gayet güzel. Arabam da safe'te. Çok güzel safe zone. Şu milisenin orada fightlayan adamlar safe'te değil. Buradakiler de safe'te değil. Hatta ucundan değiller var ya. Birazcık çıkmak zorundalar yani. Bakalım ne yapacaklar. Bize kafaya gelebilirler bu arada. İnşallah gelmezler ama ya.
Aa, adam açıkta mı lan? Bir dakika. Aa, kafa geldi. Vallahi kafa geldi. Ya oğlum bir yürüyün gidin, gelmeyin bir kere kafaya ya. Şurayı bir bombalayacağım. Aga şurayı komple bombalayalım. Sürekli bomba. Allah, oyun takıldı. Bomba bana gelmesin abi. Ya lütfen yürüyün gidin. Yürüyün gidin aga. Gelecekler arkadaşlar. Rush'a gelecekler. Yapacak hiçbir şey yok şu an. Geliyorlar. Tamam. Birini aldım. Çok güzel. Gel bakayım. Aga tekrar buraya geçtim. Canı az. Burada galiba. Tamam, bir baygın da. Lan hayır. Bu da baygın. Lan dur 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 hayır. Adam diğer binada. O başka biri lan galiba. Bir saniye, buradaki nakım ne oldu benim? Tamamdır, onu da aldık. Tekrar bir yukarıya çıkayım abi. Hiç lootlamıyorum arkadaşlar. Hemen şuraya bir yatayım. Aa, buradaki adam öldü. Evet. Oğlum ne güzel aldık lan rushlayanları. Hemen enerji basayım. Abi bir kafadan mı geliyor? Bir kafada. Yok, kafa gelmedi de. Şu öne bir yerlere geldiler arkadaşlar. Bilmiyorum tam. Hemen enerjilerimi basayım öncelikle de. Safe zone gene hiç fena değil bu arada. Bir tane bandaj. Okey. Güzel güzel. Gayet iyi. Oy, ne oynadık lan? Ne oynadık lan? <laughs> Vallahi billahi ne oynadık. Şuradaki, aha yatıyor lan orada. Bir dakika, ben onu alırım ki. Çok güzel. Onu da aldık. Şimdi o araçla gelenlerden biriydi. Ben burada tam safe'teyim değil mi? Evet evet, tam safe'teyiz. Çok güzel. Şöyle bir yatayım şuraya tekrardan bir. Şu tarafa bakalım abi. Aha bak biri şeyde arkadaşlar, dışarıda. Duvarda oynuyor bir tanesi. Görebilir miyiz şuradan? Ah be. Kaçırdım. Ne yapıyor lan o? Aha öldü mü? Yok, o ölmedi. Ama başka biri öldü. Abi oraya ben bir bomba atamam da. Bombam yok. Molotof gider mi ya? Şöyle bir tane molotof deneyeyim. Ne olur olmaz. Şurada direkt. İşte budur be. Onu da aldık abi. bir versus bir kaldık arkadaşlar. Kimde? Oy, yedim A V M'yi. Vallahi yedik A V M'yi. A V M var adamda. Tamam. Canımı bir basayım öncelikle.
A V M olması kötü oldu ya. Şimdi ben pik atasım gelmez ki abi A V M olunca. Hadi lan seni alırsam efsane bir win geliyor. Şu an nerede adam? Duvarda mı bekliyor acaba? Safe bende. Bu adam safe'te değil lan galiba. Aha burada direkt. Okey. Abi A V M'si olduğu için bakmıyorum ya bilerek. Hiç gerek yok arkadaşlar. Bekleyelim, sonuna kadar bekleyelim. Çıkacak ya galiba. Safe'te değil galiba. Tam emin değilim ama. Galiba safe'te değil. Safe'te misin lan yoksa? Bakmayacağım kanka. A V M'm var senin. Aga A V M'si var. Bak sabit pik atıyor, beni sinirlendiriyor çocuk. Aha headshot'ı kafasına vurduk arkadaşlar. Safe bende. Çok güzel safe abi. Bakalım ne yapacak kardeşimiz. Kardeşimiz bakalım ne yapacak. Niye yatamıyorum ben buraya? Heh, yatabiliyormuş. Abi şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir smoke atacağım. Belki bomba sanar. Aha oynadım. İşte bu kadar be. Oyun böyle oynanır. Muazzam oyundu bu arada <laughs> arkadaşlar. Süperdi. Bakalım kaç puan alacağız. Haydi. otuz bir puan. Kaç olduk? beş bin yüz yetmiş sekiz. As otoritesine yirmi iki puan kaldı. İlk defa as otoritesi olacağız bu arada. <laughs>